Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci pekiştirme testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki negatif yüklü iletken X küresi pozitif yüklü iletken Y küresine dokundurup ayrılıyor. Son durumda. Şimdi arkadaşlar X küremiz ne? Negatif. Y küresi ne? Pozitif. Bunlar birbirine dokununca toplam yükü ne yapacaklar? Yarı çaplarına göre paylaşacaklar. Peki toplam yük artı mı eksi mi? Yani hangi X'in yükü mü daha fazla, Y'nin yükü mü daha fazla biliyor muyum? Hayır. Bu durumda ne olabilir? Mesela X'in yükü fazlaysa toplam yük negatif çıkabilir. Veya toplam yük pozitif çıkabilir. Veya yükler eşitse toplam yük nötr olabilir. Son durumda o zaman bu X ile Y ne yapacak? Ya negatif yükü paylaştığı için X de eksi eksi ya da artı artı ya da nötr nötr olma durumu vardır. Hangisi doğru olabilir? X nötr, evet X ve Y X de nötr olabilir toplam yükler eşitse arkadaşlar. Y küresi pozitif yüklü olabilir mi? Evet, Y'nin başlangıçtaki yükü fazlaysa son durumda X de pozitif olabilir. X küresi negatif, Y küresi pozitif olur mu? Hayır. Sonuçta bunların toplam yükü ya pozitif ya negatif ya da nötrdür. Sonuçta bu son durumda ne olmak zorunda dokunan cisimlerin son yükleri toplam yükleri neyse aynı olmak zorunda. Yani bir negatif birinin pozitif olma şansı yoktur. Cevabımız Denizli olacaktır. Yarıçapları vermiş arkadaşlar. K'nın yarıçapı L'nin yarıçapı neymiş? 3 katıymış. Yani ben buraya R dersem buna 3R diyebilirim. Yüklü K küresi nötr L küresine dokundurulup ayrılıyor. O zaman dokundurup ayırdığım zaman toplam yükü ne yapacaklar bunlar? Paylaşacak. Ama neye göre paylaşacak? Tabii ki yarıçaplara göre paylaşacak. Yani L'ye ne kadar yük düşüyorsa K'ya onun ne yapması lazım? 3 katı düşmesi lazım. Dolayısıyla oran nedir? 3'tür. Zaten toplam yük aynı işaretli olacağı için yani başlangıçta L nötrdü. K'nın ilk yük değeri pozitifse X de son durumda pozitif, X de son durumda negatif olduğu için oran pozitif çıkacaktır. KL küre birbirine bağlayan iletken tel üzerindeki X anahtarı kapatıldığında L'den K'ya ne yapmış? Elektron geçişi olmuş. Yani buradan buraya eksi yükler geçiş bilmiyor. Buna göre başlangıçta K küresi pozitif yüklü, negatif yüklü ve nötr hangisine sahip olabilir? Şimdi arkadaşlar ne olabilir? Hepsi olabilir. Şöyle düşün. K pozitiftir. L başlangıçta nötrdür. Son durumda ne olacak? O zaman X de pozitif pozitif olacak. Şimdi pozitif yük hareket edemediği için yani K'dan L'ye pozitif yük geçemediği için ne olacak? İkisi de pozitif yüklenebilmesi için L'den K'ya elektron geçecek. Olabilir mi? Olabilir. Peki K küresi başlangıçta negatif yüklü olabilir mi? O da olabilir arkadaşlar. Mesela bu da negatiftir. Bu da negatiftir. Yarıçapları mesela atıyorum buna R diyeyim. Buna 2R diyeyim. Ama yük miktarı ne olabilir? Mesela bunda 1Q, bunda ise ne vardır? İşte 3Q vardır. O zaman toplam işte veya 2Q olsun hadi. 2Q'yu nasıl paylaşacaklar toplam eksi 3Q'yu? 2'ye 1 oranını paylaşacaklar. Yani son durumda K'nın yarıçapı 2R olduğu için bununki eksi Q, bununki eksi 2Q'ya eksi Q şeklinde olması lazım. Dolayısıyla L'den K'ya eksi yük yani elektron geçiş olabilir mi? Olabilir. Peki K'nın başlangıçta nötr olma şansı var mıdır arkadaşlar? Onu da bir deneyelim. Şimdi arkadaşlar K başlangıçta nötr olsun. Dokunan L cismi ise başlangıçta eksi yüklü olsun. Mesela eksi 3Q olsun. O zaman anahtarı kapatınca ne olacaktır? O zaman eksi 3Q'yu nasıl paylaşacaklar toplam? Eksi 2Q'ya eksi 1Q. Dolayısıyla L'den K'ya eksi yük yani elektron geçişi olabilir mi? Olabilir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır.
Nötr bir cisim dokunma ile elektriklenme sonucunda elektron kaybediyormuş. Şimdi arkadaşlar başlangıçta cismimiz nötr. Yani nötr demek ne demektir? Sonuçta bundaki artı ve eksi yük miktarı birbirine ne eşit. Dokunma sonucunda elektron kaybediyorsa, yani elektronlar eksi yükler buradan gidiyorsa ne fazlalığı ortaya çıkacaktır? Artı yük fazlalığı. Demek ki dokunma sonucunda bu cisim ne yüklenecektir? Pozitif yüklenecektir. Son durumda cisim pozitif yüklenir. Doğrudur. Başlangıçta cisimde elektron yoktur. Hayır, başlangıçta proton da elektron da vardır ama eşit sayıdadır nötr olduğu için. Son durumda cisim negatif yüklü yüklenir. Hayır, nötr bir cisim elektron kaybediyorsa artı yük fazlalığı oluştuğu için pozitif yüklenecektir. Negatif yüklenmeyecektir. Cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. Yarıçapları R, K, L, M ve bunlar arasındaki ilişki K büyük, L büyük, M ilişkisi varmış. Yani atıyorum ben buna 3R diyeyim, buna 2R diyeyim, buna R diyeyim. X, Y anahtarıyla iletken telleri bağlanmıştır. Yarıçapları vermiş. X, Y anahtarı aynı anda kapatılıp açılıyor. Yani aynı anda kapatılıyorsa arkadaşlar ne yapıyor? 3 kürede birbirine ne yapıyor? Birbirine dokunmuş oluyor. Son durumda L'nin yükü ne kadar? Eksi 4Q'ymuş. O zaman K'nın yükü ne olabilir? O zaman son durumda arkadaşlar toplam yük pozitifse hepsi pozitif. Negatifse hepsi negatif olacak. L negatif olduğuna göre demek ki toplam yük negatifmiş. Bunu biliyorum. Ve bunlar yarıçaplarına göre paylaştığı için o zaman L'ye eksi 4 düşmüşse K'nın yarıçapı daha büyük olduğu için K'nın yükü ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda ve değer olarak 4Q'dan daha büyük bir değer olmak zorunda. Hangisi olabilir? O zaman eksi 5Q olabilir. Cevabımız Edirne'dir. Yükleri vermiş, yarıçapları vermiş. Hepsi aynı anda birbirine dokunmuş. Yani ne yapacaklar? Toplam yükü paylaşacaklar. Toplam yük ne var? Eksi 4 bunda vardı. Eksi 2 bunda vardı. Bunda da nötr hiçbir şey yoktu. Yani toplam ne kadar yüküm var? Eksi 6Q. Yarıçaplar eşit olduğu için bunu ne yapacaklar? 3 eşit parçaya bölecekler. Demek ki yarıçap başına eksi 2 düştüğüne göre son durumda bunun yükü de eksi 2Q, bu da eksi 2Q, bu da eksi 2Q olacak. M'nin son yükünü sormuş. Eksi 2'dir. Cevabımız Bursa'dır. Yükleri eksi 6'ya artı 1 vermiş. X anahtarı kapatılıp açılmış bu durumda. O zaman toplam yükü paylaşacaklar. Peki toplam yük ne kadar? Eksi 6 burada var. Artı 1 burada var. Sonuçta artı ile eksi birbirini ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini nötrlüyor. O zaman eksi 6 ile artı 1'in toplamı ne çıkacaktır? Eksi 5Q. Toplam bu kadar yük var. Peki bu yükü ne yapacaklar? Paylaşacaklar. Neye göre? Yarıçaplarına göre. Peki R'ye 4R olduğu için toplam yarıçap ne kadar? Toplam yarıçap 5R. O zaman eksi 5Q'yu 5'e bölecekler. Yani yarıçap başına ne düşecek? Eksi 1Q. L'nin yarıçapı 1 olduğu için L'ye eksi 1Q düşecek. K'nın yarıçapı 4R olduğu için buna eksi 4Q olacak. K'nın yükü başlangıçta eksi 6 idi. Şimdi eksi 4 olduğuna göre demek ki anahtar kapatılınca ne olmuş? İşte K'dan L'ye ne yapmış arkadaşlar? Eksi 2Q'luk yük geçmiş. Artı 1 de eksi 2 alınca ne oldu? Eksi 1 kalmış oldu. K elektron kaybetmiştir. Evet, K'dan L'ye eksi yük geçtiği için o geçen eksi yük elektrondur. Doğrudur. L'nin son yükü eksi 1Q'dur. Doğrudur. L'den K'ya artı yük geçmiştir. Artı yük zaten ne yapamaz arkadaşlar? Hareket edemez. Yanlış bir ifadedir. Cevabımız Denizli olacaktır.
2011 ÖSS sorusu demiş ki KLM küresi üçü de elektrik yüklüdür. K küresi önce L'ye dokundurup ayrılıyor. Sonra M'ye dokundurup ayrılıyor. Bu işlemlerden sonra kürelerin elektrik yükleri için hangisi doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar ne vardı? K, L, M vardı. Önce K'yı L'ye bir dokundurduk. Dokunduktan sonra işte K, L ve M yine yüklendikten sonra K'yı bu sefer en son M'ye dokundurdum. Şimdi ne olabilir dediği için arkadaşlar burada en son birbirine dokunanlar kim? K ile M. O zaman en son durumda K ile M toplam yükü paylaşacak. Dolayısıyla son durumda K ile M'nin işaretinin aynı olması lazım. Yani K son durumda yüklü kalıp M'nin yüksüz kalma ihtimali yok. Çünkü en son durumda K ile M paylaştı. O zaman K'da yük kaldıysa M'de de kalmalı. O zaman bu olamaz. K ve M yüklü. Evet, son durumda toplam yükü paylaşmış. Ama L yüksüz olabilir mi? Olabilir. Başlangıçta K ile L dokunduğu zaman zıt işaretlidir. Yani ne yapmıştır? Bunda eksi 2 vardır atıyorum. Bunda artı 2Q vardır. Dokununca nötr nötr kalmışlardır. Ha M'de de ne vardır? M'de de eksi atıyorum 3Q vardır. Sonra K ile M dokununca K ile M eksi yükü paylaşmış. L yüksüz kalmış olabilir. L yüklü, K ile M yüksüz. Evet, son durumda K ile M dokunduğu için K ile M'nin yükü 0. L'de ise başlangıçta yük kalmış olabilir. Yani burada dikkat edeceğiniz en son dokunan K ile M olduğu için K ile M'nin mutlaka ikisi de yüklüyse ikisi de yüklü, yüksüzse ikisinin de yüksüz olması gerekiyor. Cevabımız Edirne'dir. Yükleri vermiş, yarıçaplar vermiş. K küresi sırasıyla önce L küresine dokunuyor, sonra da M'ye dokunuyor. Şimdi K L'ye dokununca ne yapacak? Artı 10Q, eksi 1Q toplam artı 9Q'yu paylaşacaklar. Nasıl paylaşacaklar? 1'e 2 oranda, R'ye 2 oranda. Yani 9Q'yu ne yapacaklar? 3'e bölecekler. Yarıçap başına o zaman artı 3Q düşecek. K'nın yarıçapı zaten 1 olduğu için K'nın yükü artı 3Q olacak. L'nin yarıçapı 2 olduğu için o artı 6Q olacak. M hala ne? Hala nötr. Sonra ne yaptı? Sonra gitti K, M'ye dokundu. K, M'ye dokununca toplam yük ne kadar? M'de yük yok zaten. O zaman toplam yük zaten ne? K'nın yükü olan o artı 3Q'yu paylaşacaklar. Nasıl? 1'e 2 şeklinde 3'e böleceğiz. O zaman artı 3Q'yu 3'e bölersen yarıçap başına artı Q kalması gerekiyor. Dolayısıyla K'nın yarıçapı R olduğu için K'da en son durumda artı Q kalacak. M'nin yarıçapı 2 olduğu için M'de artı 2Q kalacak. L zaten hala dokunan bir şey olmadığı için L'nin son durumdaki yükü de ne olacak? Artı 6Q olarak kalmış olacak. K'nın son yükünü sormuş. K'nın son yükü nedir arkadaşlar? Artı 1Q'dur. Yükleri QK, QL, iletken KL, X anahtarı işte T ile bağlanmış. Anahtar kapattığında K'dan L'ye elektron geçişi olmuş. Yani KL'ye ne yapmış? Eksi yük vermiş. Buna göre başlangıçta K'nın yükünün büyüklüğü L'ninkinden fazladır. Kesinlik soruyor arkadaşlar. Şimdi bu yükünün fazla olmasıyla alakası olabilir mi? Hayır arkadaşlar, olamaz. Sonuçta yarıçap değerlerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Mesela yarıçapları eşit versem veya büyük versem, küçük versem dahi. Şimdi başlangıçtaki artı mı eksi mi onu biliyor muyum? Hayır, onu da bilmiyorum. Dolayısıyla K'nın yükünün büyüklüğü L'den fazladır. Kesinlik soruyor ya. Ben bunu ispat edeceğim. Yani böyle olmadığını ispat edeceğim. K'nın yüküne ne diyeyim arkadaşlar? Eksi 2Q diyeyim. L'ye de eksi 2Q diyeyim. Yani başlangıçtaki yük değerlerini eşit vereyim. Ama K'nın yarıçapını 1R vereyim. L'nin yarıçapını 2R vereyim. Veya hatta 3R vereyim.
Dolayısıyla o zaman eksi 4Q'yu 1'e 3 oranında paylaştığı için son durumda K'da eksi 1Q, L'de de eksi 3Q olması gerekiyor. Dolayısıyla K'dan L'ye elektron geçişi olacak. Ama başlangıçta K'nın yükü L'den fazla mıydı? Hayır. Bunun olmadığını zaten burada ne yaptık? İspat ettik. Yani bu olmayabilir. Kesinlik diyemem. İkinci öncülümüze bakalım. İkinci öncül ne demiş? Kürelerin son yüklerin büyüklükleri eşittir. Şimdi yarıçaplar hakkında bilgi var mı? Hayır, yarıçaplar hakkında bilgi yok arkadaşlar. Son durumda ne yapacak yükleri? Yarıçaplarına göre paylaşacaklar. Yarıçapları farklıysa o zaman bunların son durumda yük büyüklükleri farklı olabilir. Yani bu da aynı değildir. Son durumda yük bölü yarıçap oranları eşittir. Evet arkadaşlar, bunlar toplam yükler ne olursa olsun bunu neye göre paylaşacak? Yarıçaplarına göre paylaşacaklar. Yani potansiyeller eşitleninceye kadar paylaşacaklardır. Dolayısıyla son durumda işte yarıçapları kaça kaç orandaysa yükleri de aynı oranda olacak. Yani 1Q'ya 2Q şeklinde olacak. Veya R'ye 3R şeklinde ise 1'e 3 şeklinde olacak. Dolayısıyla yük bölü yarıçap oranları ne olmak zorunda? Kesinlikle eşit olmak zorundadır. Burada kesinlik sorduğu için cevabımız yalnız 3 olacak. Evet, ikinci pekiştirmedeki son sorumuz. Demiş ki X anahtarı kapatılıp açılıyor. Kapatalım arkadaşlar. Artı 16 burada var. Eksi 4 burada var. Yani bunlar sahip oldukları toplam yük eksi 4 ile artı 16 birbirini nötrleyince artı 12 kiloluk yük kaldı. Bunu 3'e 1 şeklinde paylaşacaklar. Yani sen toplam yükü toplam yarıçap olan 4'e bölersen yarıçap başına ne kalacak? Yarıçap başına artı 3 kalacak. Dolayısıyla L'nin yarıçapı 1 olduğu için onda artı 3 kiloluk yük olacak. K'nın yarıçapı 3 olduğu için bunda da artı 9 Q olacak. Şimdi başlangıçta K artı 16 idi. Artı 9 kalmış. Yani ne yapmış arkadaşlar burada? Artı 7 gitmiş mi? Hayır. Artı yük ne yapamaz? Hareket edemez. O zaman ne oldu aslında? Tam tersi. L'den K'ya ne yaptı? Eksi 7 kiloluk bir elektron geçişi oldu. Dolayısıyla bu elektron kaybettiği için 4 gönderdi. Nötr kaldı. Hani 4 fazlalığı gitti. Nötr kaldı. Sonra 3 daha gönderince artı 3 fazlalığı oldu. Bu da eksi 7 alınca eksi 7 bu artı 16'nın 7'sini yok etti. Artı 9 kaldı. K elektron kaybeder. Hayır, tam tersi. K elektron kazanır arkadaşlar. L'den K'ya eksi 7Q geçmiştir. Evet doğru. K'dan L'ye artı 5 geçmiştir. Hayır, artı yük zaten ne yapmıyor arkadaşlar? Geçmiyor. Cevabımız Bursa olacaktır. İkinci pekiştirme testi burada tamamladık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gençler.